Evet hocam, şu mesele, bu zemin meselesini konuşurken nerelere inşa edeceğiz meselesi. Türkiye'ye baktığımızda yani biz deprem gerçeğini yıllardır aslında yaşıyoruz. Bu coğrafyada başlarken de söyledik, medeniyetin doğduğu yer olarak Anadolu toprakları bilinir ve ilk başlarda medeniyetin doğuş döneminde hep su havzalarına yakın noktalarda, akarsu yataklarında, dağlardan, zorlu şartlardan daha ziyade ovalık yerlere yapılaşmayı tercih etmişiz. Ama bugün itibariyle görüyoruz ki aslında çok da doğru bir tercih değil. Ben Malatyalıyım. Şu örneği vereceğim. Bu deprem yaşanmadan önce, altı Şubat depremleri yaşanmadan önce Tokeli ile Beydağları'na binalar yapıldı. Beydağları'nda ağaç yetişmeyecek kadar kayalık bir bölge ve zemin. Deprem olduktan sonra o binalarda en ufak bir çatlak meydana gelmedi. Şimdi bir meseleyi gördük. Yani tarıma elverişli ovaya kayısı bahçelerini kesip bina yapmanın zararını tüm Malatya görmüş oldu. Şimdi yeni bir paradigma değişimi yaşıyoruz. Evet, o yüksek dağlar aslında daha önemli. Şimdi bu kayalık zemine inşaat yapmak çok mu maliyetli bizim için? Yüzde kaçtır acaba inşaat yaparken toprak bir zemine yapmakla kayalık zemin arasındaki fark hocam?
Yani tam aksine, yani kayalık zemine daha kolay bina yapmak. Çünkü zemin sağlam. Yani zemin daha güzel, yani Z A dediğimiz bir bölgede, sınıfta. Ama bir toprak zemine yaptığımızda zemin alüvyon zemin, yani gevşek zemin olabilir, dolgu zemin olabilir ya da bir zemin iyileştirmesi yapmamız gerekebilir. Yani o binayı kazıklı temeller olsun, başka yollarla olsun, tabii ki zemini güçlendirmemiz gerekebilir.
Bu arada şu günkü... Evet. Yani bugünkü şartlarda kötü bir zemine bina yapacaksak yönetmelikler gereği o zemini güçlendirmemiz gerekiyor mu?
Mutlaka tabii, yani o zemin değerleri ele alınarak yapıyor. Bakın şimdi bizim iki bin yılı öncesi ve iki bin yılı sonrası değil, iki e, orada bir dönüm noktası var. Biz iki bin yılı öncesi yapıların için istemiyoruz ya da istiyoruz da yani sağlamları kalsın ama diğerleri de tek tek kontrol edilsin ki bir ayıklama yapalım artık. Yani bu iki bin yılı öncesinde problemlerimiz büyük bizim.
Bu arada hocam sağlamları kalsınız dediniz, tesadüfü sağlam mı?
Bakın,
Yani çünkü zemini baz almadan tesadüfen kayanın üzerine yapılmışsa evet, ama değilse.
yani bazı atalarımızın, evet yani onlar var, taş evler var, tek katlı e, antik e, ve tarihi binalar var. Gerçekten onlar bin yıl dayanmış ve <laughs> bundan sonra da dayanıyor. Yani e, yıllara meydan okuyan yapılarımız da var. E, şimdi biz burada dikkat etmemiz gereken, bakın iki bin yılı öncesi yapılarda iki tane benim e, dikkatimi çeken nokta var. Biri su yalıtımı, Su yalıtımı yok e, eski binalarda. İkincisi de zemin değerleri ele alınarak yapılmaması. Tabii bunu çoğaltabiliriz. İşte düz demir yok, dökme beton olsun, sonra deniz kumu kullanma ve radye temel olmaması falan filan, bunu çoğaltabiliyoruz ama son zamanlarda dikkatimi çeken e, tabii bu iki nokta çok önemli. Su yalıtımı olmadan yapılan binalarda maalesef korozyona vuruyor. Yani demir paslanmaya uğradığı zaman da tabii betonarmenin en önemli elemanı olan demir e, taşıyıcılığını yitiriyor.
Şimdi hocam az önce Sinan hocam bir önceki turda anlattı, biraz açalım bu evet. Zemindeki su meselesi. Şimdi e, kayalık zeminde böyle bir ihtimal var mı? Zeminin ıslak olması, e, zemin tercihi yaparken sulu zeminden uzak kalmamız gerektiğini anlıyoruz. Velev ki oraya bina yapmamız gerekiyor. Bundan nasıl koruyabiliriz binanın o taşıyıcı temelini? Çünkü anladığımız kadarıyla su temele ulaştığı andan itibaren artık bina için e, o saatli bomba gibi geri sayım başlıyor.
Yani yeni yapılarda yok, öyle değil. Artık biz e, zemin e, ve temel e, su yalıtımları falan tam yapabiliyoruz. Yani projelerde yansıtabiliyoruz. Eski binalarda ben kastettim ve hı hı. tabii yağmur suları bile e, yetiyor tabii bu e, eski yapılarda.
O drenaj da çok önemli yani.
Drenaj önemli.
Herhangi bir sızıntı olmaması gerekiyor.
Eski yapılarda maalesef bu yok. Yani biz İstanbul'da binlerce binanın kontrollerine gittiğimizde bunları gördük ve e, su yalıtımı gerçekten çok önemli bir faktör olduğunu da gördük. Yani burada çünkü e, eski temeller var, tekil temeller, sürekli mütemadi temeller var. Şimdi iki bin yılı sonrası da radye temeller ve tabii bohçalama olsun, e, drenajlar olsun tam olarak bir su yalıtımını yapar olduk ve ondan kurtulduk. Benim e, dikkatim çekti, bakın bu depremde de aynı şekilde e, yıkılan binalar ya metruk on iki tanesi, dört tanesi yaşam ama gene de eski binalar.
Evet.
Yani bizim en büyük problemimiz eski binaları artık tek tek kontrol edip bunu ayıklamamız gerekiyor. Yani zemin gevşekliği ya da sağlamlığı önemlidir. Tabii sağlam zemin ve sağlam bina daha güzel depremi karşılar. Fakat her türlü zeminde bizim iki bin yılı sonrası yapılarda zemin faktörünü statik hesapları aldığımız için yapabiliriz. Yani gevşek zeminde de binamızı yapabiliriz. Ama tabii bu pahalı olur. Yani öyle e, kayalık zeminden daha e, maliyetli olur. O yüzden yani e, bunu yaparken de e, değip değmedi. Yani orada bir yapının yapılıp yapılmaması ne kadar e, önemli ona bakmak gerekiyor.
Peki şimdi o zaman şu meseleyi de hemen soralım. Kayalık zemin meselesi dedik. Bu aslında bir kent düzeni de baştan aşağı değiştirmeye gerektirecek bir mesele olarak değerlendirebilir miyiz? Yoksa mevcut kentlerimizi artık zemin hani yumuşaksa, ham topraksa, alüvyon topraksa bile artık oralara yeni sistemle bina yaptığımızda artık orada da oturulabilir mi? Onun kriteri nedir hocam?
Tabii yani yeni sistemde yaptığımızda iki bin on sekiz bina yönetmeliği ilk defa çıktı Türkiye'de. Öncekileri deprem yönetmeliğiydi ve bina yönetmeliği iki bin on sekizde yeni çıktı. Şu anda da bazı şeyler revize ediliyor. İşte perde şartları, minimum perde şartları falan gelmekte. Ve bu deprem yönetmeliğinde uygun biçimde yapıldığı zaman her türlü zeminde binamızı sağlam yapabiliriz. Tabii ama bu demek değil ki git de fayın üstüne işte şehirleri kur, binaları yap demek değildir.
Hı hı.
Yani bu, bunu dikkate almamız lazım. Bir de kırsal kesimlerde biz çok lakaytız. Mühendislik hizmeti almayan çok binalarımız var. Bu depremde de bir tane bina merkezde yıkılıyor.
Evet.
O da Sındırgı merkezde galiba.
Hı hı hı.
O, ama diğerler hep kırsal bölgede. Yani mühendislik hizmeti almayan binalar yıkılıyor. Yani vatandaşlarımızın ustayla, işçiyle ya da kendi çabalarıyla yaptığı binalar. Yani mühendislik hizmeti olmayan binalar.
Peki.
Yani bunlar tabii hepsi bir etken.
Hı hı.